Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gamer Yunus. Geçen videomda bir arkadaşımıza eee, selam yollamıştım. Şimdiki videomda da Emir Atakan, on iki yaşında, ona da selam yolluyorum. Emir Atakan. Emir Atakan. Her vurduğum vuruşlar sene gelsin Emir Atakan. Emir Atakan. Şimdi arkadaşlar C S G O'muzu açtık. Şimdi hangi hilemizi açıyoruz abi? Undatek. Skin Changer hilemizde ban riski yüksektir. Skin Changer kullanmayın diye öneririm. Undatek'imizi açalım abi. En son dört nokta üçtü. Açtık. Delete'ye basarsınız diyor. Evet, dört nokta üç sadece. Delete'ye bastık. Yine sağ ok yönüne basılı tutarak şurayı bir on yapalım. K bölümümüzde e, sağ oka basılı tuttuk. X'e bastık. seksen sekiz. Smooth, Smooth'u beş yapıyoruz. Hızlı bir şekilde. beş ya da dört yapabilirsiniz. Trigger'a geldik. Trigger açık. Trigger'ın tuşunu da sağ oka basılı tutarak Shift'e basıyorum. Shift'e bastım. yüz altmış yazdı ve bitti. İşimiz bitti burada. Spotted açık kalsın. Tamamdır. Emir Atakan. Vurduğum vuruşlar dedi. Vurduğum vuruşlar sana gelsin. Dust iki. E, eşleştirme girimiz üç gün. Bu arada bu hesabı bayağıdır, bayağıdan kullanıyorum. Bayağıdır beri. Şimdi yine bir alıştırma değil, eşleştirme ama basit eğlenceye gireceğiz. Çünkü rekabetçi süremiz on beş gündü ve üç güne kaldı. Devam. Yaklaşık bir aydan beri bunu kullanıyorum. Untit ikilisini kullanıyorum ve ban yemedim. Hadi gelin beni izlemeye devam edin. Bu arada arkadaşlar Discord'umuzda gelip muhabbet edebilirsiniz ve bir sürü arkadaşınızla C S ikiye girebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaş e, ben Untitek'i üç haftadır kullanıyorum ve ban yemedim, muhafız oldum diyor ve Prime hesapta kullanıyormuş. E, yoldaş rankımda muhafız oldum diyor. E, kaçta atmış? yirmi iki on sekiz, yani iki dakika önce yazmış bu yorumu. Bu mesajı daha doğrusu. Ben oyundaydım o sırada. Gördüğünüz gibi burada şu an anlık olarak bin dokuz yüz beş kişi aktif. Bakalım sunucumuzda e, üyelerimiz toplam kaç oldu? Girip bakalım. Toplam üye sayımız on bir bin yedi yüz on altı oldu arkadaşlar. Ee, birkaç kişi girip e, yorum yazıyor. Ya da Discord'umuza gelerek sorular soruyor. Yorumlarda şey diyorlar. Watch yediniz mi? Arkadaşlar, Watch yemiş olsalardı Discord'umda şu anda bin dokuz yüz kişi aktif olmazdı. Toplam üye sayısı yesem de yapacak bir şey yok. Bu hile sonuçta diyor mesela. Yeni yorum yazdı ve şimdi yazdı yorumu. bin dokuz yüz kişi aktif. on bir bin yedi yüz kişi de Discord'umuzun üyesi toplam. Yani burada G T A beş hilelerinden tutun C S G O iki, yani C S iki, C S G O hilesi de vardı. Tabii ki C S G O C S iki olduğu zaman ne oldu? C S iki hilesi olmaya başladı ve C S G O hileleri C S ikide çalışmıyor tabii ki de. C S ikide toplam on tane yakın hile dağıttım ve halandır güncellemeleriyle beraber dağıtmaya devam ediyorum. G T A beşte on tane menü dağıttım güncel olarak ve güncellemeleri de devam ediyor. Para kasma hilesi, G T A beşte para kasma hilesi, level basma videomda gördünüz. beş bin level bastım ve ban yemedim. Bu beş bin leveli bir hafta önce basmıştım. Ve her girdiğimde de on beş milyon para kasıyorum. Ve C S iki çalışmıyor. C S hilesi çalışmıyor zaten diyor. Ee, Undetect. Undetect. E, klavyenin bazı tuşları basmıyor arkadaşlar. Çalışıyor. Undetect çalışıyor arkadaşlar. Diğer hileler de çalışıyor. Fakat Windows'un sürümlerinden dolayı, örnek vereyim, ben güncelliyorum. Belki siz güncellemediniz. Belki altınızda da alt tarafta, alt sağ tarafta şey yazıyor. Linkini atar mısın acaba? Linkini atamam. Linki hile linkleri kanalında diyorum. Bir de altyapısını alsam sorun olur mu? Kendim daha çok yapıyorum diyor. Kendin yapıyorsan kardeşim buraya gelmeyeceksin. Kendin yapacaksın. Çünkü altyapısını alıp kendin paralı hileye çevirebilirsin. Bunlar önemli şeyler. Bazı kişiler bunları anlayabilir. Ee, çoğu kaynak kodları kapalı oluyor. Kaynak kodları kapalı olduğu için göremiyorsunuz. Fakat dediğim gibi herhangi birisinde virüs olsaydı zaten bu kadar üye olmazdı. Emin olun yüz kişi bile olmazdı. Virüs vermiş olsam, verat dağıtmış olsaydım kimse böyle gelip videolarımı izlemezdi. Sadece küfür etmezdi. Hileci, hile açmışsın. İşte bilmem ne çocuğu. O ye, orijinal çocuk. Ye. Oğlum yazmanız beni ilgilendirmez. Ben videolarımı çekerim, atarım. Reklamın iyisi kötüsü olmaz. Reklam reklamdır. Baba yorgun, baba zita, baba yaga. <laughs>
Пацаны, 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 он просто, знаешь, как бы, типа, девочка, девочка,
Вы только,
Ölen kimse yok tabii ki de, beni
девочка, девочка.
вы только
duyan yok.
Он просто не понимает.
через стенку ебашите, вы только когда видите, блядь, человека, вы через стенку, вы уже купленные, блядь, понимаете? Вы не умеете в ралли играть. Вы, сука, на продаже играете.
Ça suffit maintenant.
Ne konuşuyor bu ya? Ne konuşuyorsun oğlum sen? Problem, relax, I am from global. Hmm. I am from global. I am from global. İsmail. I am from global. Double kill.
Good job, good job, good job, good job.
I am from global. Beni izliyor şu anda, bakalım. Çıktım.
One T dead.
I am from global. Global.
Very good, very good, very good.
Nice, nice. I am from global bro.
Nice game, I think. Yes?
I am from global.
Yep, yep, yep.
Turkey.
Nice.
I am from global.
Good job.
Geliyor. Gel. I am from global. I am from Bantan. Bantan.
From what?
I am from.
I'm French, you loser.
One shot, one shot, one shot, guys.
Oh yeah. Nice team, good job. Everybody fighter. Nice. Şunu almam lazım. Short'tan gidiyor, öteki mid'den keseyim. <laughs> My name is Bruce Lee. What? Oh, my name is Bruce Lee. What?
Кося,
Bana bot musun dedi. Bana bot musun dedi, bakalım.
кто нас купил?
<laughs> I am Bro the fighter. Berber. Gel beraber bire berber Berberistan'da bir berber dükkanı açalım ha berber. Bot değilim berber ama sen bot gibisin lan. Kafanı sıktım senin ve yattığın yere aşağıya.
Хватит всех сорять уже.
No problem, no, relax. Nice.
Flash, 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 flash.
Gel. What? I am from global.
Карван.
Şşş. Şşş. Aldım bunu da. <laughs> I am from global.
Let's go.
Yunus.
Kurwa.
Nice fighter.
Sektir lan yavşak.
Yat aşağıya, kafalara sıkarım headshot.
Konuşmayın lan.
Bu arada arkadaşlar yorum okuma videosu gelecek. <clears throat> Beklemede kalın. Yorumları okuyacağız. Yorumlara bakacağız. Kimler iyi yorum yazmışsa onları okuruz. Kötüleri de okuyabiliriz. Küfür yoksa sıkıntı yok.
O neydi be? Hello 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 hello. Yarrak var hello.
Where from?
Sus.
Ne dedin sen bana, sus mu dedin? Ama sen beni tanımıyorsun bu arada, haberin olsun. Oyunun sonunda ben sana sus diyeceğim. Ve ağlayacaksın. Ve diyeceksin ki abi yapma. Atma denize izmaritini.
<laughs> Aldı be.
Tamam.
Göreceğiz.
Tamam abi.
Yaz bunu.
Tamam abim benim. Tamam abim benim.
Onu yaz bir köşeye.
Tamam.
Yaz bir köşeye. Ve iyi seyret.
English, suka.
Oh nice. I am from global.
You are, where are you from?
I am from global.
Global.
Yes.
What is global? What do you mean?
Nice.
Lan YouTube'cu. Böyle kapı arkası pusarak mı YouTube'cu oldun lan?
Bekle kardeşim, daha dur, yeni başladık. İlk round. Sakin. Bak ben relax.
Tatlı rekabet iyidir.
Sakin.
Gördün mü? Küfür yok.
Relax.
Sakin, relax. Really? Sakin.
Sevdim seni.
Tatlı rekabet iyidir.
Sevdim seni Yunus'cum.
Tatlı rekabet iyidir babalar.
Oyun alt tarafı, kızmaya gerek yok. Sakin ve relax. Eğer kızarsan oyun iyi oynayamazsın.
Senin ses ton, senin ses tonuna bayılıyorum ha.
Speak English, сука.
Adam da İngiliz diyor ya. I am from global. No English. Geliyor. Nice. Şşş. Gel hadi. Gelmiyor bakın. Gelecek. Geliyor, gel. Nice, aldık. Nice. Şu smoke da gitmedi. Hele şükür gitti. Nice team, nice. Sit down dog. City. La.
Ulan gamer.
Efendim?
Short girdi sabahtan yapacağım ama.
Biraz hile gibi geliyorsun bana sanki böyle bak ha.
Canım yok ya.
Ne?
Canım hiç yoktu ya.
Bilmiyorum, bana biraz öyle bir şeyler
Oğlum yavaş.
Ya Allah'ını seviyorsan.
anımsattın ama.
I am from global bro. Hile mile artık ne oldu? Gel gel diyordun, şimdi hile diyorsun. <laughs> Arkadaşlar bariz hileyim. Bu adam herhalde deli ya da salak. Smoke. Şunu çaktırmadan alayım şöyle bir. Nice. Plant. Geliyor. Kafayı headshot. What? Seni orada muteledim çünkü sen tam bir e, neyse. Kolsuzsun. İzle, babandan oyun öğren. Babandan oyun öğren. İyi seyret. Başlıyoruz şimdi. Hardcore'a geçtik. I am hardcore. Gel. Ha, smoke attın, gel. Kapıdan onu vurabilirim. Şöyle yaparsam. Geliyor. Şunu da alayım. Easy. Easy. Nice. Good job. Easy easy. Easy peasy cheesy dizzy. Dizi A T V'de izlenir. Nice.
Go A side. Go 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 A side. Gel gel come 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 here. Come here, come here. Yes plant. Almam lazım. Tek tek. Tamam, tek tek. Alıyoruz abi. Oh my god. Bakayım beni alabilecek misin? Gel bebeğim, gel gel gel. Gel bebeğim. <laughs> What? What? Hey, neredesiniz dostum? Kafanızı sikeceğim sizin. Hadi gelin lan buraya. Buraya gelin. <laughs> Sit down dog city. Nice, nice, nice. Wait. Nice. Nice. Yargıç gel gel diyordun, geldim dostum ama ağlıyorsun sanki sen yargıç. Bundan sonra sen yargıç değilsin. Ben yargıcım. Adam orada lan. Vah, kafasına sıktım onun. <laughs> Yargıç. Nerede bu? Neredesin? Elime koymuş gibi biliyorum. Üç mermi. One, two, three. <laughs> Çünkü ölecekler. Gökhan, Gökhan. Bay bay. Hadi oğlum gelin lan, hadi gelin oğlum, gelin lan. Beşiktaşlı alayım aradan bari. Beşiktaşlı. Beşiktaşlı aradan aldım. Gökhan geliyor. Nice Gökhan, no scope'u yersin kafana bebeğim. Beni daha tanımamışsınız oğlum siz. Yargıç bende. Yargıç öldün dostum. Artık sen değil ben yargıcım demiştim. Sen yargıç değilsin. Go. A plant nice. <laughs> Nereye baksam adamdır oradan geliyor. Süleyman Çakır elimi öp köpek. Sen yargıç mısın lan ha? Bak burada. Bak burada da bak, beni duymuyor. Bak bak bak. <laughs> Oyunu biraz takip ederseniz adamların kafalarını sıkabilirsiniz. Belki de şirinleri ya da gargüllü çığlıklarını duyabilirsiniz. <laughs> Yargıç yat aşağıya dostum. Aa, Deagle. Deagle alamadım ya.
Şşş. Şşş Nikola, shut up please. İyi, bura temiz. Bunu aldık o zaman. Ya ne yapıyorsun orada be Nergis? Nergis çık oradan. <laughs> Ne oluyor oğlum? Herkes ağlıyor sanki. Yargıç, oradan geldiğini sesini aldım kardeşim. Ama yanlış yere geliyorsun. Bomba buraya kurulmadı. Ses kasmıyor musun oğlum sen? Oho yargıç, yat aşağıya köpek. Mert şurada. Yargıç da geliyor. Mid geliyor. A K ile oynayacağım ya, sıkıldım ben. Aha, sesini aldım. Sesini aldım dostum.
Bak. Görüyorsun değil mi?
Baba yorgun. Ne oldu lan yargıç? Geldim ve kafana sıktım seni şimdi. Yat aşağıya kaybol dostum. Ve videoya da el salla.
Babasını seni, seni o hileyi bilen var mı?
Köpek. <laughs> Süleyman Çakır, öp elimi.
Babamın oğlu.
Öp elimi Süleyman Çakır. Ben Polat Alemdar. Sadece ölüler görür dostum. Hadi bay bay.
Babalar şunu bir atsanıza, hileyi bir sallasanıza.
Aa.
F bir.
Aa.